İlk defa geldik biz de Bağcılar'a. Bir dedik halkla bir e, sohbet edelim. Sen Bağcılar'da mı yaşıyorsun?
Ben Esenler'de oturuyorum ama Bağcılar'da iş yeri olduğum için çalışıyorum, hem öğrenci.
Esenler'desin. Burada çalışıyorsun. Buranın durumunu biliyorsun.
Tabii ki de.
Nedir? Ekonomik durumlar nasıl?
Tabii ki de. Ya şimdi ekonomi, ben öncelikle ekonomiye girmeden önce çok röportaj verdim gerçekten.
Anlat bize.
Neyse onu söylerim. Burada da kendimi bozmam. Beni bilen bilir. Hani Mevlana der ya, bizi bilen bilir ama bilmeyen kendini bilir der ya. Ee, neden bunu söyledim? Şimdi ülkenin ekonomisi gerçekten birbirimizi kandırmanın bir anlamı yok değil mi hocam? Ee, yüzde elli, yüzde elli diyelim. Bir iyi oluyoruz, bir kötü oluyoruz. Bu açık ve net. Tabii ki de gidişatımız nasıl iyi olarak söyleyebilirim ben size. Gidişatımız çok şükür yine bir şeyler yapıyorsak bize ne mutlu. Gerçekten onu başka ülkeleri görseniz onu, misal örnek veriyorum tabii ki de. Afrika olsun, başka bir ülke olsun, onu e, yine de biz nankör olmamamız lazım.
Peki biz e, dünya lideriyiz diyorduk abi. Yani dünya lideriyken niye içini birdenbire kendimizi Afrika ülkesiyle kıyaslar hale geldik?
Ya
Kim diyor dünya lideri olduğunu kim söylüyor?
Efendim?
Kendisi demiyor mu?
Tabii reisimiz dünya lideriyiz diyor.
Kendisi diyor. E kendisi diyor ben dünya lideriyim değil mi? Bir başkası demiyor.
Abi birçok AK Partili abimiz söylüyor bunu.
Alman başkanı demiyor.
Bizim diyor reisimiz dünya lideri diyor.
Benim yoğurdum ekşi değil ki. Ekşi olsa da ben tatlı derim. Ekşi dersem ben ne yiyeyim ben?
Afrika'ya göre iyiymişiz bak kardeş söyle.
Hayır, hayır. Doğru olmak lazım.
dürüst olmak lazım, aynen öyle abi.
Demo, demokrasi sisteminde doğruyu konuşamazsın. Ben ticaret yapıyorsam bu ticaret doğru olmaz bu sistemde. E ben doğru olursam batarım. Ama Allah katında o başka.
Biz, tabii ki de estağfurullah abi.
Peki dostum sana bir şey soracağım. Sen dedin ya Afrika'dan iyiyiz dedin ya. Sana şöyle bir e, hatta bunu bana Twitch yayını yapan e, Meyhaneci Dimitri diye bir arkadaşım. Buradan selam olsun kendisine. O şey yaptı, aklıma getirdi soruyu.
Tabii ki de estağfurullah abi.
Papua Yeni Gine'yi biliyor musun? Bir böyle kabile.
Yine tabii ki de biliyorum.
Yani kıçında yaprak, elinde mızrak, uçak gördü mü böyle korkan bir kabile.
Tabii abi. Doğrudur, doğru.
Bu adamların parası şu an bir Papua Yeni Gine kinası iki kırk.
Doğru. Biliyorum.
Yani bu adamların parası bizden daha değerli.
Ya şimdi ben e, tabii çok da e, ya ben şu yönde dedim.
Nasıl Afrika'dan daha şey oluyoruz, daha, daha iyi durum.
Neden öyle? Neden öyle?
E, şu, şu yönden dedim.
Neden öyle?
Yani şimdi şu yönden diyorum. Yani biz yine de bazen bizim çoğu insanlarımız diyorum bak, kötü yargılama sakın, hiçbir zaman yapmam. Yani yine de karnımız doyuyorsa bu ülkede, bak ekonomi dediniz ya, gerçekten güzel bir şey dediniz. Ama benim karnım şu anda bu dünyada doyuyorsa bana onu, ben bir şeyler yiyorsam bana yine de ne mutlu. Bak ben illa kendimi demiyorum. Başka insan da yiyorsa ona göre yapması gerekiyor yani.
Yarın da karnın tok olacak mı?
Ya yarın bir işte kimsenin sağ çıkıp çıkmayacağı belli değil işte.
Öbür gün tok olacak mı? Senin çocukların tok olacak mı?
Sağ ya inşallah olur, ben çalışırsam, e, ben emeğimle bir şeyler yapıyorsam neden olursa olmasın yani.
Asgari ücreti belirleyenin asgari ücreti belirlenen maaşı yirmi sekiz milyar. Sana verdiği asgari iki bin sekiz yüz lira. yirmi sekiz milyar iki bin sekiz yüzden ne anlar? Bu da demokrasinin faydaları.
Ya tamam öyle abi.
Elmalı davası olsun,
Doğru söylüyorsun ama biz yine de sabretmemiz lazım bazı şeyler için.
Özgecanlar olsun. Bunlar hep demokrasinin acı meyveleri.
Tabii ki de gidişatımız
Tek düzen, tek çözüm hilafet. Tek çözüm İslami düzen.
Sen İslami ekonomi iktisadını bu ülkeye uygula.
Aynen öyle.
Bir ayda her şey güllük güllük olur. Para birimi, para birimimiz altın olsun.
Çok doğru söylüyorsun. Çok doğru söylüyorsun.
Bak bütün dünya karşımıza boyun eğer. Kimse bunları söylemiyor. Kimse şunu söylemiyor. Kimse demokraside suç aramıyor. Herkes şahısta arıyor. Bugün Tayyip Erdoğan var. Olabilir. Yarın Ahmet olur, Mehmet olur. Bunlar hiç değişmez. Değişmesi gereken tek bir şey var. Sistem değişmesi lazım.
Sistem ama
Ne değişecek? Demokrasi sistemi değişecek.
abi onun
Demokrasi sistemi gidip yerine Rabbani bir sistem olan İslam düzeni geldiği zaman da bu sefer insanlar birbirine hile, rant koşmayacak. Neyi peşinde koşacaklar? Allah'ın rızasını kazanmak. Yani ebedi olan cenneti kazanmak. Ama bu şekilde olmaz.
Abi inanmayanlar ne yapacak?
Biz efendim seni inandıracak öyle somut deliller yapacağız ki sen dahi inanacaksın.
İnanmayanlar.
Örnek vereyim.
Ben değil abi, inanmayanlar dedim ya.
Örnek vereyim. Ö- örnek vereyim.
Ben inanmıyorum demedim.
Örnek vereyim.
şimdi abi
Yusuf Yusuf İslam kardeşimiz nasıl Müslüman oldu? İnanmıyordu. Nasıl Müslüman oldu? Bugünkü bugün
Yolunu bulmuş olabilir ama şu an kendi yolunu çizmiş olan
ha, ben, ben de onu demeye çalışıyorum.
bugünkü tamam sen haklısın.
birçok Türkiye'de yaşayan Hristiyan var, başka dine inanan insanlar var.
Haklısın.
Bu insanlar bu ülkede yaşamaya hakkı olmayacak mı o zaman?
Şöyle söyleyeyim.
Ya ben o anlamda dedim.
Haklısın. Haklısın bak. Bu memlekette bu memlekette herkes acıyı sevecek diye bir kaide yok. Önce acıyı yiyeceğim. Önce ben yiyeceğim. Önce kendimi ona sevdireceğim. Nasıl sevdirdiğimi çocuğuma anlatacağım.
İşte ben onu demeye çalışıyorum.
Aileme anlatacağım. Ailemden sonra benim komşum bizim aileye baktığı zaman biz buna bir şey para veriyoruz. Daha günü gelmeden parasını geri getiriyor. Bunlar niçin bu kadar sağlam insanlar? Bunlar niçin bu kadar acıyı seviyor insanlar? Merak ederler. Gelir bakarlar ki bizim akidemiz, bizim hedefimiz, bizim tek amacımız Allah'ın rızasını kazanmak. Allah kimdir diye sorarsan bana, ben de sana şöyle söylerim. Seni ve beni, göğü ve yeri yaratan, sonra bunları donatan odur. Her şeyin sahibi odur. Bugün yerin ve göğün sahibi Allah ama onun hükümleri bu yeryüzünde geçmiyor.
Peki şu an demokrasi sistemi olduğu için mi biz bunu anlatamıyoruz ya da böyle yaşayamıyoruz?
Tabii Yunan Yunan Yunanlara bak, Amerikalara bak, tüm ülkelere bak. Hepsinde demokrasi uygulandığı için bu haldedirler. Allah'ın hükmünü yere tatbik etmiyorlar. Topluma tatbik etmiyorlar. Tatbik etseler demokrasi denen, demokrasi kendisi zaten bir yalan. Şimdi mesela diyor ki biz toplanalım, şu to, işte beş altı kişi toplanalım, insanları yönetelim.
Şu an kaç tane ülke var abi hilafetle yönetilen?
Efendim?
Kaç tane ülke var hilafetle yönetilen?
Onun sorusunu hemen sana açık ve net tarihiyle beraber söyleyeyim. üç Mart bin dokuz yüz yirmi dört tarihinde Osmanlı Hilafet Devleti iken üç Mart bin dokuz yüz yirmi dört tarihinde hilafet ilga edildi.
Şu anda yaşayan var mı hilafetle yaşayan devlet?
Şu, şu anda hilafetle yönetilen ülke yok ama, ama, ama.
Suriye, Arabistan gibi.
Ha, şu anda ülke yok ama çok isteyen var.
Ve çalışanlarımız da var. Elhamdülillah, elhamdülillah. Şimdi şunu söylemek istiyorum. Evet, hilafetle yönetilen bir ülke yok. Ama bu ülke yok diye de eskiye bakıp, evet eskide yönetilen bir ülke vardı. Hem de
Videoyu beğendiysen lütfen abone ol. Sen yoksan bir eksiyiz.
üç kıtaya hükmeden Osmanlı İmparatorluğu vardı. Hiç fakirlik yoktu. Hapishane yoktu. Osmanlı döneminde, altı yüz yıllık döneminde sadece işlenen suç miktarı beş kişi. Çok özür dilerim, yedi kişi. Bunun ikisi Müslüman, beşi gayrimüslim. Ben size soruyorum ben size. Osmanlı Hilafet Devleti'nde altı yüz yıl hüküm sürmüş olan bir devletin yedi suç için bir Bakırköy, bir İstanbul, bir Anadolu, bir Kartal adliyesi yapmaya gerek var mı? Bu kadar masraf yapmaya gerek var mı? Yok. Peki Osmanlı Devleti'nde yedi tane suçu işlenmemesini ve suç işlenmemesini, işte Elmalı davası, Özgecan davası, bilmem şu davası, bu davası, bunların olmamasının sebebi neydi? Buna bakmak lazım. Niye olmuyordu? Osmanlı Devleti'nde tek sistem vardı. Tek amaç vardı, tek gaye vardı. Tek amaç.
Neydi abi?
Tek amaç. En baştan tut ta en sondakine kadar tek bir amaç vardı. Tek bir amaç vardı. Bak bunu özellikle altını çizerek belirtiyorum.
Tamam, neydi abi?
Ve bu amacımız da bizi ebedi dünyada kıldıracak olan Allah'ın rızası. Biz Allah'ı razı edemeyiz. Allah bizden razı olacak. Şu andaki yaşadığımız bütün toplumdaki bütün insanlar Allah'ı razı etmeye çalışıyorlar. Halbuki Allah bizden razı olması gerekir. Şimdi sen adamı kandırırsın, eyvallah piş piş yaparsın, kandırırsın, bir yerden alırsın emali, eyvallah. Ama Allahu Teala'ya bunu yapamazsın. Sen bunu yaparsan kendine yaparsın. Toplum böyle helak olur. Bir taraftan tecavüz, bir tarafında pandemi, bir tarafında ekonomi bozukluğu, bir tarafta orman yangınları, bir tarafta seller. Her taraf alır götürür başını. Bu sadece Türkiye'de değil. Bu dünyanın bütün ülkelerinde uygulanıyor bu. Bu şiddet, bu felaket var.
Yani şu anki felaketlerin sebebi imansızlığımız yüzünden.
Evet, evet. Şimdi şöyle iman, imansızlığımızdan demeyelim de Allah'ın hükümlerini yeryüzünde tatbik etmediğimizden dolayı. Allah ne diyor? Benim hükmümle hükmet diyor. Biz onun hükmüyle hükmedersek zaten güneşi, yeri, ayı bizi yaratan o değil midir? O isterse bir saniye içinde bir göz kırpmayla beraber bütün dünya yok olabilir mi? Olur. Olmaz mı? Olur. Çünkü kendisi var etmiş. Çünkü kendisine ait olan bir dünya var eder. Bu kadar helakların olması, bu kadar musibetlerin olması, bu kadar Amerika gibi zulüm bir devletin ta oradan kalkıp gelip buradaki Müslüman bacılarımıza el uzatıp dokunmaları, her türlü işkencelerin yapılması, ülkemizi ve diğer ülkeleri işgal etmesi, Orta Asya'da söz sahibi olan Amerika. Amerika nere, Orta Asya nere? Oradan niye kalkıp geliyor buraya? Adamlarda birlik ve beraberlik var.
Son
Birlik ve beraberlik var. Ama şey tektir. Amerika'yı biz dünya lideri kılacağız. Kime karşı? İslami devlete karşı. Çünkü hak ve batıla baktığın zaman Amerika batıl oluyor. Hak olan da İslami düzeni e, savunandır. Buyurun.
Teşekkür ederim abi görüşlerini bel- belirttiğin için.
Somut, somut, somut şöyle söyleyeyim.
Kardeşimizden de son sözlerini alalım.
Somut deliller var. Ve bu benim anlattıklarım size belki hikaye, roman gibi gelebilir. Şöyle düşünün. Bir gün uyandığımızda yeryüzünde bir İslami devlet kurulduğunda ben o devletin mensubu olan, vatandaşı olabilmek için yerde böyle emekle emekle giderim. Yerde emekle emekle giderim o devlete. Niye o devlete giderim? O devlette her şeyde Allah'ın rızası gözetiliyor. Her şeyde Allah'ın rızası. Makam yok, mevki yok, rant yok, zenginlik yok, onu bunun peşine koşmayacak. Sadece insanlar Allah'ın rızası için karınlarını doyururlar. Benim üstümde bu var mı? Var. Bu bana yeter. Bana duyur mu? Duyur. Ben fazla mal yığdıramam.
Sen zenginlik yok diyorsun abi. Şu anki bak şu anki
Fazla mal fazla mal yığdırırsam haram girer. Fazla laf konuşursam da yalan girer. Bana emanet.
bak şu anki dini liderlerin birazcık daha böyle zenginlik aşağısında görsek belki de insanlar dediğin gibi onların peşinden gidecekler. Ama şu an kim dini lider görsek Mercedes'lerden, B M W'lerden aşağı inmiyorlar.
Evet, şimdi e, ben şöyle söyleyeyim.
Birazcık daha mütevazı yaşamaları gerekmiyor mu sence?
Şöyle şöyle söyleyeyim. Ben şöyle söyleyeyim.
Bak arkana dönüp bakıyorsun damacanamı çalmışlar mı diye.
On, yok, yok. Ben böyle bakarım. Bu benim başka da malım yok dünyada. Bu bana yeter. Mercedes olsaydı umurumda değildi.
Yani öyle bir ülkede yaşıyorsun.
<laughs> Bu benim hilafet sana hilafet sana karnını doyuracak olan buysa sana bunu verir.
Yani sen hilafet gelsin diyorsun ama arkanda duran motorundan korkuyorsun. İşte çalındı mı diye korkuyorsun. İnsanlar öyle biliyor.
Çalınırsa ben aç kalmam. Ben gene gider bulurum. Ben gene gider bulurum. Bak şimdi şunu sormak istiyorum bak. Çok güzel bir soru sordun. Bugün başımızdaki liderimiz Müslüman. İnsanlar ona ona hala oy veriyorsa iki sebepten dolayı verir. Birinci sebep Müslüman olduğu için, yani İslami Allah Allah dediği için, İslam'ı savunduğu için diyoruz. Ama ikinci sebep de insanlar kredi çekmişlerdir. Eğer iktidar değişirse işini kaybedip o krediyi ödememe korkusu var. İki sebepten dolayı.
Öyle bir şey yok ki abi.
İki sebep.
Krediyi sen bankadan çektin.
İki sebepten dolayı.
Bankadan çektin sen. Devletten çekmedin ki krediyi.
İki sebepten dolayı.
Niye iktidar değişince kredinin geri istesinler ki?
Şimdi ben bu benim bu söyledik benim bu söylediklerimi iyi düşün.
Böyle mi kandırdılar abi sana? Sana böyle mi söylediler?
Bak diyorum ki bu adamı yirmi senedir iktidarda niçin? İstanbul Büyükşehir Belediyesi olduğu zaman adam Müslümandı. Refah Partisi'nden koydu. Ondan verdiler. Şimdi niçin Cumhurbaşkanlığı her türlü adaya veriyorlar? Bir, Müslüman olduğu için, iki, halk kredi çekmişti bankadan. Geri ödeyememe korkusu. Ya işimi kaybedersem, ya e, Kemal Kılıçdaroğlu gelir de burasını kapatırsa, ya işimi kaybedersem.
Değil mi? Tutar belediyenin kepçeleriyle hendek kazdırır.
Tabi, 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 tabi.
Mayınlar döşetir.
Ha,
Çok teşekkür ediyorum abi sana.
şimdi
Kardeşim sana e, şey yapamadık, kusura bakma. Abi araya girdi.
estağfurullah abi.
Sen de söyleyeceğin ama.
İşte ben çok güzel bir şey dediniz. İşte ben saygımı böyle kaybetmiyorsam, insanlar beni böyle görüyorsa onlar da örnek olarak böyle gider. İşte önemli olan bu. Ben bunu demeye çalışıyorum. Bir insanda saygı, edep olması gerekiyor abi. Bir insan saygısını konuşulabilir. Mesela evi var, adamın arabası var, kaybedebilir ama bir insan saygısını kaybetmemesi gerekiyor. Biz aileden, atalarımızdan ne gördüysek onun izinden devam etmemiz gerekiyor. Bu benim şahsi fikrimdir tabii ki de. Şöyle, bunu neden söyledim? Çünkü eskiden dedelerimiz, annelerimiz, babalarımız neler yaşamış. Buna da değinmek gerekiyor değil mi abi? Eski kuşaktan, şimdi ben sadece şunu merak ediyorum. Şimdiki kuşak mı daha iyi yoksa eski kuşağa mı dönmek istersiniz? İki seçenek.
Bana soruyorsan eskiye dönmek isterim çünkü komşumuzun evinde cenaze olduğu zaman bize televizyon açma derlerdi önceden.
Sizce? Bravo.
Şimdi hiç kimsenin kimseye saygısı yok. Kimse kimsenin umurunda değil.
Aynen öyle. Ben de onu işte bahsediyorum.
Bana kişisel olarak soruyorsan ben eskiye dönmek isterim.
Ben de öyle dediğiniz gibi. Ki, tabii bu ikimizin e, şahsi fikridir abi. Ama doğru olan da bence budur. Çünkü şimdi şöyle bir durum var. Onu bir atasözü vardır. Eşek ölür, semeri kalır. İnsan ölür, eseri kalır. Biz güzel eserler bırakmamız gerekiyor. Güzel şeyler yapmamız gerekiyor. Bu eserleri de ekonomiyi şimdi biz bırakalım Tayyip Erdoğan'mış, yok AK Parti'ymiş, C H P'ymiş, bu böyleymiş. Bunlara artık kafayı vermemize gerek yok. Biz doğru yolu güzel yerden bulmamız gerekiyor. O doğru yolu da gerçekler üzerinden doğ- bulmamız gerekiyor. Çünkü bir insan, mesela ben Allah'a şükürler olsun Müslümanım elhamdülillah. Ben nasıl Allah'ımı biliyorsam, nasıl peygamberimi biliyorsam ona göre hareket ediyorum. Ama nasıl ülkeyi biliyorsam, nasıl e, siyaseti biliyorsam ona göre davranırım. Çünkü benim bildiğim bir şeyler var ki ben biliyorum. Sizin bildiğiniz bir şeyler doğru var ki siz biliyorsunuz değil mi abi? Bu iş böyledir. Ben çok şükür dediğim gibi e, ben belki de çok röportaj vermişimdir burada. Onu beni gören görür. Hepsi de hep devamlı aynı şeyleri farklı şeyler olarak da söyledim ama e, yok burada onu diyormuşum, yok burada onu diyormuşum, yoktur. Ekonomi hakkında bak açık konuşayım, doğruya doğru.
Çünkü her şey ekonomiye bağlı.
E, e, tabii ki de ekonomi gidişinden gerçekten yüzde elli yüzde elli memnun değilim. Bak bir, bir yanda memnunum.
Yani değişmesini ister misin şu anki yönetimin değişmesini ister misin?
Değişmesini tabii ki de isterim abi. Şimdi ben yerim abi yemez, e, durumu olmaz. Bak ben bu arada sürücü kursunda çalışıyorum. Onu söylemenin bir sakıncası yoktur yani. Yerim de Feyza, sürücü kursu olarak çalışıyorum. Şöyle bir durum var. Ben reklam ve pazarlama görevlisiyim. Orada şahsi olarak ben esnafın halini anlıyorum. Bak esnafları dolaşıyorum. Yıllardır esnaf adamı ya. Esnafın e, yerim yok. Ama ağlıyorum, giriyorum dükkana, abi diyor ki ya kardeşim yine hatırımızı sorun, iş olmuyor. Millet bizi zannediyor iş var, bu ekonomi bizi bıktırdı diyor ya adam. Bak gerçekten ben bile üzülüyorum yani. Neredeyse gerçekten abi.
Genel durum kötü yani.
E, tabii ki de kötü ya abi. Açık konuşmak gerekiyor abi.
Son sorumu sorayım sana o zaman.
Tabii ki de estağfurullah.
Oraya bağlayalım en son.
Ge- Bu gidişatı düzeltebilecek bir isim var mı? Bir lider ismi var mı?
Ee, vallahi bu çok güzel bir soruya denk geldiniz gerçekten. Bunu bunu nasıl düzeltebiliriz? AK Partiliyim ama hataları da var. Niye yalan söyleyeyim ki? İlla ben AK Partiliyim diye C H P'yi savunacakmışım, AK Parti'nin üstünde devam edecekmişim. Bu yanlış şey. Ben doğruları söylemekle mükellefim değil mi abi? Seçim olsa ben e, kime oy veririm? Vallahi ben yine dediğim gibi ben AK Partiliyim ama bu sefer herhalde vermeyeceğim gibime geliyor.
Ama kime vereceğin de kararsız.
Değiştiririm. Ben, ben onu da gizli olarak e, yaptım. E, gerçekten bilmiyorum artık kime versem o yanlış yapıyor, ona versem o yanlış yapıyor değil mi abi?
Yo, şu an başka kimseye verir mi? on dokuz yıldır aynı kişi.
Ya ya aynı dediğiniz gibi aynı. Şimdi başka
Ona versen başka yanlış yapıyor dedi. Yani başka kimse gelmedi ki.
tabii ki de. Ya şimdi ona versek onu diyor ya ben söz veriyorum bunları yapacağım, bunları yapacağım. Tamam, yaptığı şeyler oluyor. C H P de doğru şeyleri yapıyor. AK Parti de doğru şeyleri yapıyor. Onlar da yanlış şeyler yapıyor. AK Parti de yanlış yapıyor. Belki adaletli olarak yapıyordur. Bilmiyorum, en çok kimin günahı varsa onu Allah bilir. Ben onu bilemem. Ama ben gördüğümü söylüyorum. Biz gerçekçi olmamız lazım. Bir artık birbirimizi kandırmanın bir anlamı yok. Ee, size buradan öncelikle çok teşekkür ederim. Bu bana fırsatı verdiğiniz için. Deminki abiye de saygıdan dolayı dediğim gibi e, yerimi verdim. Ben büyüklerime saygılıysam bana ne mutlu. Sözü tekrardan size bırakmak istiyorum.
Çok sağ ol.